Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Razer'ın Basilisk X HyperSpeed adlı kablosuz oyuncu mouse'unun kutu açılımını yapacağız. Ürün kutusu çok küçük, çok kibar. Ee, ürünün ön kısmında bu şekilde ürünün görseli var. Ee, Ultra long battery life, uzun batarya e, süresi diyor. Mekanik e, tuşları varmış ve kendi içerisinde e, D P I'ni kaydettiği bir mekanizması olduğunu söylüyor. Burada yine kutu içinde neler olduğundan bahsediyor. Arka kısmında yine işte beş G optik sensörü olduğunu, gelişmiş. Onun yanında mekanik tuşlarının olduğunu, altı tane programlanabilir tuşu olduğunu, hızlı bir mouse olduğunu, işte onboard üzerine D P I'ni kaydettiğini ve uzun pil süresi olduğundan bahsetmiş. Burada da logosu var. Ürünümüzü çıkaralım hemen. Burada bir garanti kağıdı var. Burada kitapçıkları. Burada kullanım kitapçığı var. Ve burada da iki tane etiketi çıkıyor. Mouse'umuz bu şekilde. Ergonomik bir yapısı var. Hafif. E, alt kısmında kapalı iki nokta dört gigahertz dongle'ının e, aparatı ya da Bluetooth'la da direkt olarak bağlanabiliyorsunuz. Bunu seçmemize yarayan e, kısmı var. Burada ileri geri tuşları, burada şu tekerleğin e, D P I'ni değiştirebiliyoruz. Şey, mouse'un D P I'ni değiştirebildiğimiz tuş. Gayet şık duruyor. Kutunun içerisinden bir de pil çıkıyor. Çıkaramadık. Zor sıkıştırmışlar. Bu şekilde pili çıkıyor. Şuradan. Aparatı da burada dediğim gibi iki nokta dört gigahertz kablosuz aparatı. Ee, ama dediğim gibi Bluetooth'la da kullanabiliyorsunuz. Ürünümüz bu şekilde. Teşekkürler.